Kara Crew, Arabesk rap. Bugün de anneler günü. Şş. Dinleyin, dinleyin. Derdimi döküyorum. Arabesk rap. Sene iki bin on iki. Bak anne, herkes mutlu mutlu annesine hediye alırken bense sadece gözyaşlarımı ağlıyorum anne. Ne olur bırakma kalbimi, terk etme seven kalbimi anne, terk etme. Bak yine ağlar gözlerim anne, ağlar. Anne, bugün de herkes annesine güzel çiçekler alırken ben ağlıyorum anne. Sadece bir gözyaşımı verip de toprağına ağlıyorum anne. Anne, bugün okula gittim, babama söyledim. Saçımı tarasın. Taramayayım ki. Çünkü yapayalnızım anne. Her zaman, her gece, her saat, her dakika sen saçımı tarardın anne. Sen tarardın. Şimdi anne, sen de gittin. Kimse taramıyor. Kimse taramıyor. Anne, bugün de herkes bana baktı. Çünkü kirli elbiselerle okula gittim anne. Kirli elbiselerle okulun yolunu tuttum anne. Her zaman sen yakardın elbiselerimi, sen yıkardın anne. Ama şimdi hiç kimse yıkayamıyor anne. Yıkayamıyor. Babam da bütün elbiseleri karıştırıp da yıkıyor anne, yıkıyor. Senin kadar güzel yıkayamıyor ki anne. Ne olur anne, bırakma kalbimi. Bugün de anneler günüymüş. Bugün de gözlerim yaralı, kalbim ağlar anne, kalbim ağlar.